Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in bugünkü Instagram story paylaşımını takdim ediyoruz. İşte arkadaşlar, Hande Erçel'den yepyeni paylaşımlar tüm fanları sevindiriyor ve tabii ki ben de her paylaşımı anında sizlere iletiyorum. Artık herkes Hanker çiftini el ele görmek istiyor. Bakalım yepyeni kareler ne zaman yayınlanacak? Tabii ki yayınlanır yayınlanmaz anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Eğer siz de Sen Çal Kapımı oyuncuları ile ilgili, Hanker çifti ile ilgili tüm haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.